Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tarkan. Size çok net bir şey söyleyeyim. Ben dünyanın en şanssız insanıyım. Şaka yapmıyorum. Doğduğum gün hastanede elektrikler kesilmiş. İlk doğum günümde pastam yere düşmüş. İlk bisikletime bindiğimde bir kediyi ezmemek için direksiyonu kırdım ve duvara çakıldım. İlk aşık olduğum kız benim en yakın arkadaşımla sevgili oldu. Bu arada sizi kafamda yaşayan iki karakterle tanıştırayım. Şans ve uğursuzluk.
Merhaba arkadaşlar, ben Şans. Bugün bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok şanslısınız. Hatta bu kanala abone olarak harika bir şans yakalayabilirsiniz. Tamam, kısa kes. İzleyicileri sıkma. İnsanlara pozitif enerji vermeliyim. Herkesin motivasyona ihtiyacı var. İnsanlar gerçekleri ister ve gerçek şu ki Tarkan tam bir şanssız.
Yeter artık, izleyiciyi sıkmayın. Hikayeme kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Sabah gözlerimi açtım, derin bir nefes aldım ve kendi kendime mırıldandım. Bugün şanslı olacağım. Bugün çok şanslı olacağım. Okul elbiselerimi giymeye başladım. Gömlek tamam, kravat tamam derken pantolonu elime aldım. Tam giymek üzereydim ki bir ses duydum. Elim yavaşça arka tarafa gitti ve bingo. Pantolonum yırtılmıştı.
Biraz kilo almışsın galiba Tarkan. Bir beden büyük almalısın artık. İşte şanslı gününün ilk mükemmel başlangıcı.
Tam o sırada kapı açıldı ve annem içeri girdi.
Tarkan, kalktın mı oğlum? Oğlum, o pantolonun hali ne öyle? Popon gözüküyor.
Anne, dalga geçme lütfen. Diğer pantolonum nerede?
Dün kuru temizlemeciye verdim pantolonunu. Lütfen başka bir şey giyiver dolabından.
Yeter artık, gülmeyin.
Kanka bu nasıl pantolon ya? Resmen kızların giydiği tayt gibi duruyor.
Ben de bilmiyorum. Sabah pantolonum yırtıldı. Diğerlerini de annem kuru temizlemeciye vermiş. Dolapta sadece bu kalmış.
Kanka, bu pantolonla okulda bale kulübüne de katılırsan tam olacak.
Yeter! Dalga geçmeyin artık. Sabahtan beri şanssızlık yakamı bırakmıyor. Sınıfta derin bir sessizlik vardı. Öğretmen tahtada kollarını bağlamış, gözlerini kısarak bize bakıyordu.
Evet arkadaşlar, bugün yapacağım sözlüğe kim çalıştı? Geçen hafta size sözlü yapacağımı söylemiştim. Hmm, demek kimse kalkmak istemiyor. O zaman ben içinizden birini seçeceğim.
Kanka kesin seni kaldıracak.
Hazır ol kardeşim. Kesin öğretmen seni seçecek.
Saçmalamayın ya. Sınıfta otuz kişi var. Neden ben olayım?
Tarkan, sesin buraya kadar geliyor. Hemen ayağa kalk ve cevap ver.
Öğretmenim, ben konuşmuyordum. Siz yanlış duymuş olmalısınız.
Ben kimin konuştuğunu çok iyi biliyorum. Sözlü için seni seçtim. Hemen verdiğim ödev konusunu anlat.
Bütün sınıf bana döndü. Murat ve Teoman gülmemek için kendini zor tutuyordu. Bense umutsuzluk içinde başımı eğip yere baktım. Ağzımdan tek bir kelime çıkmadı. Dersten sonra koridorda Murat ve Teoman gülüyor. Bense sinirden köpürüyordum. Sizin yüzünüzden öğretmen beni kaldırdı ve sözlüden kötü not aldım diye bağırdım. Kanka biz ne yaptık ki? Sen şanssız doğmuş birisin.
Bu sefer şanssızlıkla alakası yok. Öğretmen sırf sizin yüzünüzden beni seçti. Bunu der demez sinirle elimi savurdum ve yanlışlıkla okulun en belalı çocuğuna tokat attım. Çok pardon, yanlışlıkla vurdum. Gerçekten istemeden yaptım.
Şimdi sen bittin. Kaçma, gel buraya.
Üçümüz de bir anda panikle harekete geçtik ve var gücümüzle koşmaya başladık. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bora'ya yanlışlıkla vurdum. Sizin de başınız belaya girdi. Ama neyse ki bizi yakalamadan kaçtık.
Kanka, gerçekten bugün senin dünyadaki en şanssız insan olduğuna bir kez daha inandım.
Evet, ben de inandım. Bundan en kısa sürede kurtulman gerek.
Ne yapabilirim ki? Sonuçta bu şanssızlık bana yapıştı bir kere.
Tanıdığım bir falcı var. Biraz deli birisi ama istersen seni ona götürebilirim. Belki o sana bir çözüm üretebilir.
Gerçekten mi?
Bilmiyorum, yardım edebilir mi? Ama birçok tanıdığım bu falcı kadına gitti.
Gün içinde yaşadıklarımı düşününce çaresizlikle kabul ettim. Üçümüz dar bir odada oturuyorduk. Burası gizemli ve korkutucu bir yerdi. Ve tam karşıda masanın üzerinde duran kristal kürenin arkasında bizi süzen gizemli bir çingene falcı kadın vardı.
Hoş geldiniz Tarkan, Murat ve Teoman.
Aman Allah'ım, isimlerimizi nereden biliyor?
Bu, bu, bu nasıl mümkün olabilir?
Siz ikiniz Murat ve Teoman, odadan hemen çıkın. Anlat bakalım Tarkan.
Galiba ben dünyanın en şanssız insanıyım. Ne yaparsam yapayım başıma hep bir felaket geliyor ve bundan bir türlü kurtulamıyorum.
Tarkan, siyah bir kedi yakalamalı ve ona kocaman bir biftek vermelisin.
Ne? Siyah bir kedi mi? Ben nasıl bir kedi yakalayabilirim ki?
Ben anlamam. Siyah bir kedi yakala ve ona kocaman bir biftek ver.
Peki siyah kediye bifteği verdikten sonra ne olacak?
Eğer bunu yaptıktan sonra şanssızlığın devam ederse yine bana gel.
Başımı salladım ve odadan çıktım. Murat ve Teoman kapının önünde beni bekliyordu.
Ne oldu kanka?
Bana bir siyah kedi yakalayıp ona biftek vermemi söyledi. Sen şaka yapıyorsun. Keşke şaka olsaydı. O gün bütün mahallede siyah kedi aradım. Sonuç? Tam bir felaket. Beni tırmalayanlar mı dersiniz? Üstüme atlayanlar mı? Bir tanesi öyle bir kaçtı ki peşinden koşarken çöp kutusuna uçtum. Ama sonunda onu buldum. Simsiyah gözleri parlayan güzel bir kedi. Elime aldım, mutfağa koştum, kocaman bir biftek koydum önüne. Kedi hiç düşünmeden bifteği yedi. Sonra bana bir saniye baktı ve hızla uzaklaştı. Ertesi sabah gözlerimi umutla açtım. Belki bu sefer olmuştu. Dişlerimi fırçalarken bir yandan telefonumda Instagram'a bakıyordum. Tam bir gönderiye tıklayacaktım ki telefon elimden kayıp klozete düştü ve işte tam o anda gerçeği kabul ettim. Maalesef bu planda işe yaramamıştı. Yine aynı odadayım. Aynı loş ışık, aynı ağır tütsü kokusu ve karşımda kristal küresinin başında oturan falcı kadın.
Evet Tarkan, seni dinliyorum.
İç geçirerek anlatmaya başladım. Siyah kediyi yakalayışımı, ona biftek yedirişimi ve sabaha büyük bir umutla uyanışımı. Sonra cebimden telefonumu çıkardım ve falcı kadına gösterdim. Dişlerimi fırçalarken ne oldu biliyor musun? Elim kaydı ve telefonumu klozete düşürdüm. Falcı gözlerini kıstı. Kafasını iki yana salladı.
Umarım o telefonu iyi yıkamışsındır Tarkan.
Biraz kokuyor ama idare eder. Hala çalışıyor.
Ciddi ol Tarkan. Üstünde şanssızlık büyüsü var.
Ne? Şanssızlık büyüsü mü?
Evet, şanssızlık büyüsü. Yanında para getirdin mi?
Ama dün zaten size para vermiştim.
O dündü. Bugün günlerden bugün. Farkı anlıyorsun değil mi?
Tam o sırada şans belirdi.
Tarkan, biraz daha kadına şans vermelisin. Belki gerçekten yardımcı olabilir.
Hemen ardından uğursuz da ortaya çıktı.
Hayır, bu kadın düpedüz yalancı, ona inanma.
İç çektim, başımı hafifçe sallayarak kabul ettim. Tamam, para burada, alabilirsin. Falcı gülümseyerek kristal küreye baktı ve gözlerini kapattı. Birkaç saniye sonra gözlerini açıp ciddi bir ifadeyle konuştu.
Sabahın erken saatinde yüz adım boyunca ters yürü ve ardından şanssızlığının gitmesi için bir dilek tut. Ama sakın arkana bakma, yoksa dileğin tam tersi olur.
Başımı yavaşça sallayarak onayladım. Sabah okula giderken geri geri yürümeye başladım. Evet, bildiğiniz geri geri. Millet bana bakıp gülüyor, bazıları telefonunu çıkarıp videoya çekiyordu. Ama umurumda değildi. Tam yüz adımı tamamlayacakken ayağım kaldırıma takıldı ve yere yapıştım. Kendimi toparladım, pes etmedim ve devam ettim. Sonunda yüzüncü adımı daha attım. Gözlerimi kapattım, derin bir nefes aldım. Bu şanssızlıktan kurtulmak istiyorum diye dilek diledim. Gün boyunca hiçbir terslik yaşamadım. Ne kötü not aldım, ne üstüme bir şey döküldü, ne de başka bir felaket oldu. Eve dönerken zafer kazanmış gibi bağırdım. Oley! Bugün şanssızlık başıma gelmedi. Ve tam o anda bir şey başıma düştü. Sonra bir tane daha ve derken arka arkaya gelmeye başladılar. Başıma, omuzlarıma, sırtıma, her yerime kuş pisliği yağdı. Şok içinde başımı kaldırdım. Bu bir kuş sürüsüydü. Resmen bana özel hava saldırısı düzenlemişlerdi. Sinirle falcının iş yerine doğru koştum. Ancak içeri girer girmez polislerin kadını kelepçelemiş halde dışarı çıkardığını gördüm. Gözlerim büyüdü. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Memur bey, ne yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz onu? Polis bana döndü. Kaşlarını kaldırıp sinirle konuştu.
Bu kadın tam bir dolandırıcı. İnsanlara umut vererek kandırıyor ve paralarını alıyor.
Bir an duraksadım. Şok içindeydim. Ama o kadın bizim adımızı bile biz söylemeden bildi. Polis hafif güldü, sonra başını salladı.
Bu kadar saf olma delikanlı. Odaya girdiğinizde sizi kameradan izliyor. Konuşmalarınızı dinleyip isimlerinizi öğrenerek sizi etkiliyormuş.
Bir anda kafama dank etti. Kandırılmıştım. Polis kaşlarını çattı, bana dikkatlice baktı.
Yoksa sen de mi bu kadına para kaptırdın?
Maalesef ben de paramı kaptırdım. O akşam eve üzgün ve parasız döndüm. Hem dolandırılmıştım hem de hala şanssızdım. Ama ertesi gün hiçbir şey ters gitmedi. Öğretmenden aferin aldım, sınıfta alkışlandım. O hafta boyunca tek bir kötü olay yaşamadım. Bu gerçekten inanılmazdı. Cuma günü okul çıkışı Murat ve Teoman'la yürüyorduk. Trafik ışıklarının oraya geldiğimizde Murat omzuma vurdu.
Kanka bu sefer başardın. Artık sen şanslı birisin.
Galiba öyle oldu. Ben bile inanamıyorum.
Ben de inanamıyorum ama bu sefer başardın. Artık özgürsün.
İçimde büyük bir coşku patladı. Yerimde zıplayıp bağırarak koşmaya başladım. Tam o sırada.
Kanka dur! Kırmızı ışık yanıyor.
Ama umursamadım. Yayalara kırmızı yanarken koşmaya devam ettim ve bir araba bana çarptı.
Gözlerimi araladığımda hastane odasındaydım. Yanımda Murat, Teoman ve takım elbiseli bir adam duruyordu. Gözlerimi açtım ve bana ne oldu diye sordum. Adam ciddiyetle bana baktı.
Delikanlı, kırmızı ışık yanarken yola atladın. Az kalsın seni eziyordum. Ucuz atlattın. Araba seni sıyırdı geçti.
Kafam zonkluyordu. Hiçbir şey hatırlamıyordum. Çok özür dilerim. Birden heyecanla atladım galiba. Murat sessizce eğilip kulağıma fısıldadı. Kanka, bu adam şehrin en zengin iş adamı. Tam o sırada adam cebinden bir çek çıkardı ve bana uzattı. Yoğun bir işim var. Bu özel hastanede tüm tetkiklerin yapıldı. Hiçbir şeyin yok. Ama olursa beni ara ve lütfen bu çeki kabul et. Bu olayı büyütmeyelim. Adam kapıdan çıkarken Murat ve Teoman hızla yanıma geldi.
Oha kanka, adam sana çek mi verdi?
Kaç para yazıyor üstünde? Hadi baksana.
Titreyen ellerimle çeke baktım. Üzerinde tam bir milyon T L yazıyordu. Yatakta sevinçle zıplamaya başladım. Artık zengin olmuştum. Evet arkadaşlar, artık şanssızlığımı yendim ve elimde tuttuğum bu çek tam... Tam o sırada şiddetli bir rüzgar esti ve çek elimden uçtu gitti. Aman Allah'ım, çekim uçuyor diye bağırdım ve peşinden koşmaya başladım.
Bence yakalayamayacak. Hayır, hayır. Bence yakalayacak ve çok zengin biri olacak. Ayrıca arkadaşlar, siz de bu kanala abone olursanız dünyanın en şanslı kişisi olabilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şans sizinle olsun.